Popo büyütme, diğer adlarıyla Brazilian Butt Lift ya da Brezilya poposu ameliyatları son yılların yükselen trendlerindendir. Maalesef Türk insanının biraz daha geniş kalçalara sahip olması, daha yağlı bir yapıya sahip olması bu ameliyat sayısını sınırlayıcı faktörlerdendir. Ama özellikle yurt dışında, Brezilya'da, zenci ırkında bu ameliyata rağbet oldukça fazla olmaktadır. Ee, bu ameliyat nasıl yapılır? Hangi tercihlerimiz bulunmaktadır? Gerek silikon implantlarla gerekse de yağ enjeksiyonuyla e, popo büyütme mümkün olmaktadır. Silikon ameliyatı kasların arasında yapılan bir ameliyatken e, yağ enjeksiyonu vücutta yeterli yağın bulunması durumunda tercih edilmesi gereken bir ameliyattır. Eğer karın ve bel bölgesinde yeterli yağ oranımız varsa hem bir liposuction yaparak o bölgelerde bir incelme, zayıflanma hem de popo bölgesinde bir büyütme sağlanmaktadır. Aynı zamanda yağ enjeksiyonuyla poponun, basenin çeşitli bölgelerine de şekil verilebilmektedir. Popo büyütme ameliyatı silikon protezlerle yapıldığı zaman iki popo arasında bir küçük kesi vasıtasıyla gerçekleştirilir. Bu bölgedeki iz hem gözükmez hem de hiç belli olmaz, çok iyi iyileşen bir yerdir. E, ameliyatta popoyu oluşturan vücudun en güçlü kaslarının arasına bir yerleştirilecek cep açılır. O cebin içerisine protez yerleştirilir. Popo protezleri göğüs silikonlarından biraz daha farklıdır. Daha kohezif jel içeriklidir. Patlamaz, hacim kaybetmez. E, bisturiyle kessek dahi içindeki jel dışarıya akmaz. Ömür boyu popoda durabilir. Popo protezi ameliyatları estetik cerrahın tecrübesi olması gereken ameliyatlardandır. E, yapmamız gereken en önemli şey protezi yeterli derinlikte ve sadece protezin girebileceği bir alana e, koymaktır. Ameliyattan sonra hasta aynı anda ameliyatın hemen akabinde dahi sırt üstü yatabilmektedir. Popo protezleri sanılanın aksine tam oturduğumuz yere değil, onun bir miktar üzerine yapılmaktadır. Dolayısıyla hastalar ameliyat sonrasında oturmakta, kalkmakta ve yatmakta hiçbir sıkıntı çekmezler. Genelde bir gün sonra direnler çekilir. Ertesi gün hasta taburcu olabilir. Bir haftanın sonunda popo en şiş hale gelecektir. Bir haftadan sonra da şişlikler azalacaktır. Bir ay sonra iyi hale gelecek. altı ayın sonunda bütün ameliyatlarda olduğu gibi en iyi ve en son şeklini alacaktır. Popo protezlerinde tabii ki en sık yapılan hata protezin çok çok geniş bir alana açılması ve de kasların üst kısmının yırtılarak deri altına konulmasıdır. Böyle bir durum oluştuğu zaman protez hemen insanın eline gelecek, hastalarda rahatsız edici bir görüntü oluşturulacaktır. Bu tarz sorunların ortadan kaldırılması için cebin çok iyi ve tecrübeli eller tarafından oluşturulması gerekir. Ameliyattan sonra Özel bir bakım gerektirmez. Normal hayatınıza üç gün sonra devam edebilirsiniz. Bir hafta sonra zaten istenilen gibi iyileşmeniz tamamlanacaktır. Ee, ilk dönemde bir miktar şişliğiniz olacağı için bir ayın sonundaki istenilen e, protez büyüklüğü ortaya çıkmış olacak. Erken dönemdeki fazladan olan şişlik ortadan kaybolacaktır. Popo boyutlarını hangi şekilde olmasını da hastayla öncesinde çok iyi konuşmak gerekmektedir. Çünkü bazen hastalar tahmin edilmeyecek büyüklükte silikonlar isteyebilmektedir. Özellikle Türklerden ziyade Avrupalı ve yurt dışından gelen hastalar daha yüksek oranlarda silikon boyutları tercih edebilmektedir. Ameliyatta gerek yuvarlak şekilli silikonlar gerekse anatomik şekilli silikonlar tercih edilebilmektedir. Yapılacak ameliyatın neticesinde ortalama bir hafta kadar çok aşırı egzersiz, ağır aktivitelerden uzak durmamız gerekmektedir. Bir ay sonra her türlü spor dahi yapılabilmektedir. Popo büyütme ameliyatları sıklıkla yaptığım ameliyatlardan bir tanesidir. Bunun en belirgin olan seçeneklerinden biri de yağ enjeksiyonuyla popo büyütme ameliyatıdır. Eğer vücutta yeterli miktarda yağ varsa, özellikle karın, bel bölgesinde, o zaman bu yağları hem liposuction'la alıp hem de belli işlemlerden geçirip tekrar kullanmak mümkün olmaktadır. Aldığımız yağların ya da aktardığımız yağların yaklaşık yüzde kırkı kalıcı olarak kalabilmektedir. O yüzden neye ihtiyacımız varsa bundan çok daha fazlasını almamız gerekmekte. Eğer hastanın karnında, belinde yeterli yağ miktarı yoksa o zaman yağ enjeksiyonu yerine silikon implant tercih etmemiz gerekmektedir. Ameliyatta herhangi bir kesi ya da iz olmamaktadır. Bir taşla iki kuş vurulmakta. Hem hasta incelecek hem de popoları belirgin bir şekilde büyüyecektir. Sabah olunsa öğleden sonra hastaneden çıkılınabilecek bir ameliyattır. Yaklaşık bir hafta kadar bir şişlik meydana gelecek. Bir haftadan sonra da şişlikler tekrar inmeye başlayacaktır. Bir ayın sonunda büyük oranda şeklen ve incelik olarak oturmuş olacak. altı ayın sonunda da en son hale gelinecektir. altı ayın sonundaki kalan yağlar hayat boyu kalıcıdır. Yağ enjeksiyonu ameliyatıyla popoda sadece belli bir bölgeye değil de poponun tamamında bir şekillendirme mümkün olabilmektedir. Bazen hastaların basen bölgelerinde de bir düzlük ya da aşırı fazlalık mümkün olabilmekte. Bu bölgeye yapılacak da bir liposuction ve yağ enjeksiyonuyla şekil vermek mümkün olmaktadır. Türk insanının genelde popoları daha düz ve sarkıktır. Yapılacak yağ enjeksiyonuyla poponun bir miktar sarkması da engellenmiş olur. Çünkü içi dolan bir şey daha dinç ve gergin halde bulunur. Bu ameliyat son yıllarda oldukça popüler hale gelmiştir ve oldukça da fazla yapılmaktadır.